Günaydın. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç. Bugün ekinoks, en uzun gün. Bu rotamızdaki kuzey noktalardan bir tanesi Abetskoe kasabası, Omsk'a iki yüz elli kilometre. Saat üç. Yaklaşık üç dört günden beri süren yağmur hiç ara vermemişti. Hava programı saat üçte biteceğini gösteriyordu. Evet, saat üçe kadar bekledik. Yola çıkıyoruz. Hedefimiz Omsk'a, Omsk'un girişinde otelde de yer ayırttık şimdiden. Yükseklik iki yüz metre deniz seviyesinden, şu andaki en yüksek noktalardan biri neredeyse. Çünkü genelde elli yüz metrelerde hep seyrettik. Rusya inanılmaz bir düzlük. Yani yaklaşık üç bin kilometredir deniz seviyesinde elli yüz elli metre arasında seyrediyor.
Omsk'a altmış kilometre kala soğuktan dolayı durmak zorunda kaldık. Biraz da acıktık. Yerel saat sekize geliyor. Soğuk hava. Ee, burada şorpa dedikleri aslında çorba. İşte et, eti kaynatmışlar. Çok içerdik Serkan'la da kulakları çınlasın. Ve uzun zaman sonra Özbek ekmeği gördük. Ondan da ısmarladık. Bak içinden et çıkıyor. İşte havuç, patates. Çok güzel, çok sağlıklı. Toparlıyor vücudu yani. Ben bir de püre söyledim. Levent abi de mantısı geliyor şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Geldi. Spasiba. Ben püre. Heh. Al sana dumplings. Mantın. Spasiba. Afiyet olsun abi.
Evet, Omsk'a yaklaşık yüz kilometre kaldı. Hava on üç derece. Güzel, biraz ısındık. Sibirya dev bir bataklık halinde.
Evet, evet. Evet.
Çok güzel, çok değişik bir doğa. Şu anda tam güneye doğru gittiğimiz için
Manzara çok hoş ya. Gökyüzü, ağaçlar inanılmaz. Görsel şölen.
günaydın. Saat on iki kırk beş. Omsk'tan şu anda çevre yolundan geçiyoruz. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce otelden ayrıldık ama önce bir bankaya gittik. Hava sıcaklığı on altı buçuk derece. Yükseklik doksan yedi metre.
Bugünkü hedefimiz Novosibirsk'e mümkün olduğunca yaklaşmak, ortalarda bir yerde kalmak. Uçsuz bucaksız Rusya düzlüklerinde, steplerinde yolumuza devam ediyoruz.
Taras.
Тарас Бульба, да, да, да.
From Moscow?
А?
From Moscow?
Ну, Нижний Новгород.
Özsan, nice to meet you. Magadan'a gidiyorlarmış. Ee, Tür Türkiye. Evet, yolda iki tane Rus motorcuyla karşılaştık. Bunlar da Magadan'a gidiyormuş.
Короче, сюда мы, вот сюда мы пойдем, за Северобайкальск. Потом мы идем на Усть-Кут и там по барже плывем три дня.
Da. Da, davay.
Да, мы там, короче.
Ee,
Телефон там есть?
Magadan'a gidiyorlarmış. Evet, az önce yolda fotoğraf da çektik. İki tane Rus deli bizim gibi. Magadan'a gidiyorlarmış. Onlar da biraz konuştuk. Kart alışverişi yaptık.
Evet, bir tanesi hatta C R S üç yüz.
üç yüz almış rally, onunla gidiyor.
Şu anda karşımızda mordan kırmızıya kadar bütün renkleriyle hafif bir gökkuşağı belirdi.
Evet, e, bugün uzun bir sürüş oluyor. Kilometre değil belki ama bir oturuşta en uzun sürüşlerimizden birini yapıyoruz. Çünkü biraz yol yapmamız lazım. Novosibirsk'e yaklaşmamız lazım. Bugün geç çıktık. Artı saat de bir saat ileri alınca tabii. Ee, henüz üç yüz kilometreyi daha yeni geçtik. Amacımız biraz daha gitmek. Gökyüzü çok güzel. Tırlar dibimize kadar gidiyor. Bu daha hele henüz uzakta bir tır. Bazısı hakikaten dibimize kadar geliyor. Böyle bir iki metre zart diye çıkıyor. Adam az sonra sorular bizi.
Oo, onun arkasında gidiyor.
Oo, onun arkasından çıktı. Biz buna kendi aramızda combo diyoruz değil mi abi?
Harekete bak. Evet evet, combo yapıyor şu anda.
Woohoo!
Onun arkasından bir tane araba.
Üçlü combo.
Vay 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 vay.
Efsane işler. Evet. Az sonra da öbür tur zaten geçer.
Evet, bugün sabah çıktık e, otelimizden. Önce bir Omsk'a uğradık. Para bozdurma muhabbetine. Sonra da ara ara böyle üçer beşer dakika yağmur yiyerekten ama hiç ıslanmadık. Gayet güzel bir sürüştü. Ee, hatta akşama doğru güneş bile açtı ama ısıtmıyordu. on üç derecelerde, on dört derecelerde süre süre. Fakat bu bölgede yaklaşık yetmiş seksen kilometre içerisinde görünen tek otel yol üstünde değil, içeride bu Otel Sibir.
Gostinitsa Sibir'di. İşte saat şu anda on bire on var. on bire on var.
Tren geçiyor.
Evet, e, Transsibirya trenlerinden biri geçiyor.
Hava aydınlık.
Hava hala aydınlık aslında. Bulutlar olmasa bu tarafta güneş de var. Yani şu tarafta güneş de görünüyor. on bire kadar sürdük. Aslında çok yoğun bir sürüş olmadı. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz kilometre sürüş yaptık.
Ya yağmurdan dolayı biraz geç çıktık çünkü.
Hatta evet, yağmurun bitmesini bekledik. Bir de para bozdurmak.
Güzel bir köydeyiz.
Güzel. Çok güzel. Tam derin Sibirya.
Derin Sibirya. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu güzel Sovyet döneminden kalma şirin odadayız. Şöyle biraz odayı çekelim. Camdan dışarıyı gö- gösterelim. Hala alacakaranlık biraz görünüyor zaten, belli. O da böyle Sovyet döneminden kalma duvar kağıtları kalkmış. Ne kadar kal şey kal kaldı burada? bin sekiz yüz ruble, yani yirmi iki dolar falan iki kişi.
bin sekiz yüz ruble, yirmi iki dolar, kişi başı on birer dolar.
on birer dolar. Sağ olsun teyze bize çay... Umarım sabah onu çekebilirim. Çay verdi bize. Bisküvi vardı yanımıza. Saat on ikiye geliyor.
Gece birden önce yatağa giremiyoruz. Ve sabah gözümüzü açtığımızda bazen tak dokuz on.
Çünkü iş hiç bitmiyor. Bir şey sökülüyor, bir şey kırılıyor. Bir şeyin tamiratını yapıyoruz. Ee, daha henüz yani motorları adam gibi bakım yapamadık. Bir kere Volgograd'da yaptık. Onun dışında da bir şey yapamadık.
Honda.
Kaldığımız otelin basamakları neye benzettin sen abi?
Abi şey betondan ama üzerine bir kahverengi kat, bir kırmızı, bir sarı, kaç kat boyanmış? Otel fayanslar da boyanmış. Muhtemelen burası bir devlet dairesinin eskiden e, misafirhanesiymiş.
Ее пыльцу на окне на завтра смоет дождем. Погода просит сама рассыпать желтые листья, под окна бросить их мне.
yirmi üç Haziran Cuma. Ee, Siber Gastrissa'da uyandık. Hava soğuk. Yine bulutlu bir hava var. Abetskoe'de kalıyoruz. Abetskoe böyle. Komünizmden sonra taş taş üstüne konmamış. Bir köyümsü, kasabamsı bir yer.
Yaktın beni.
Bir bakışta Yaktın beni.
Derd ile yaktın beni.
Sibirya bozkırından.
Yaktın beni. Neşet Ertaş.
Tekrar günaydın. Kaldığımız Cyber Gostrinitsa karşıda. Levent abi de geliyor şimdi. Güzel, şirin bir kasabamsı, köyümsü. Sovyetler döneminin et-, etkisi oldukça fazla görünen bir yerde kaldık. Ee, yola çıkıyoruz. Bugünkü hedef Kemerovo, dört yüz elli beş yüz kilometre. Hadi bakalım.
Evet, hava sıcaklığı on sekiz derece.
<clears throat> on sekiz mi?
Evet.
Yok abi. <laughs> İmkansız. O biraz güneşte kalmış. Sabah baktık yediydi. İrtifa ne kadar?
iki yüz kırk dört.
Oo, tırmanmış.
Evet. Novosibirsk'e iki yüz elli kilometre yaklaşık mesafedeyiz. Özhan köyden çıkarken çekmişti ama dışarı çıkınca dayanamadım şu güzelliğe, şu manzaralara. İnanılmaz. Evet, saat şu anda üç on beş. Novosibirsk'i geçtik. Kemerovo'ya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Yaklaşık iki yüz kilometre bir yolumuz kaldı. Hava da biraz açtı ve ısındı. on sekiz derece, gayet güzel. Ne varsa giydik üstümüze, içlik, yağmurluk, kışlık eldivenler. Şu anda evden çıkalı, şu anda evet son elli metre, evet. Şu anda evden çıkalı yedi bin kilometre oldu.
Oo, hadi bakalım.
Yarın da artık Krasnoyarsk'a varıp bir iki üç gün kendimize ve motosiklete bakım yapıp lastikleri, zinciri değiştireceğiz. Durum böyle. Gayet güzel, kuru. Devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Az önce Kemerovo'daki Rus arkadaşlardan cevap geldi.
Krasnoyarsk'ta.
Krasnoyarsk'taki çok çok pardon. Ne yapmışlar?
Kulüpte, kulüpte.
Söyle bakayım bir <laughs> emojileri. Böyle yapmış, bir de el sıkışma koymuş.
El tokalaşma. <laughs>
Biz ne göndereceğiz? Alev ateş.
Elektrikli ısıtıcı.
Elektrikli ısıtıcı, yatak, yemek. <laughs>
Kalacak yerimiz var, buyurun gelin dediler, konumunu gönderdiler.
Kemerovo'ya yüz otuz kilometre kala bir yemek molası verdik. Yemek çok güzeldi. Çok güzel bir balık, yanında Özbek pilavı ve bol böyle buharda pişmiş fasulye, karnabahar, değişik sebzeler.
Gıda fiyatları Türkiye'nin de yani yarısı kadar, belki daha da ucuz gıda. Yani tabii yerel gıda, ithal değil.
Evet, manzaralar nefis. Hava sıcaklığı on sekiz derece, irtifa iki yüz. Doğuya doğru sürmeye devam. Tırı hızlı geliyor.
Evet. Kemerovo'ya, Kemerovo Oblast'a girdik.
Kemerova Türkçe bir isimden geliyor. Kömür Ova. Burada çok zengin kömür yatakları var.
Evet. Kazasız belasız kaç kilometre geldik bugün abi?
Bugün dört yüz seksen, evet.
dört yüz seksen. Tam dört yüz seksen geldik.
Karşıda bak o resim. Seni tanıdılar.
Sağ olsunlar. Sabiha Gökçen de karşıda.
<laughs>
Gostritsa na Martemyanova. Herhalde meşhur bir yer.
O taraf kafe diyor.
Şu taraf. Evet, böyle ilginç yerlerde kalıyor. Aha helikopter. Ana M I.
Oo, havacılık şeyi vardı ya kadında zaten.
Dur şimdi. Evet. İlginç bir yer. Çocuk parkı, helikopter.
Подождет. Нет горечи, нет грусти, звонок звенит, нет слада. Она его не пустит, так надо.
Poşetleri de alayım mı?
Окончен школьный роман, молчком, ни делом, ни словом. Где поцелуй напоследок, где на прощанье рука.
Evet efendim, günaydınlar. Bugün büyük gün. Niye büyük gün Levent abi?
Ee, yirmi beşinci kere lastiği şu hareketi aldırarak tekrar yerleştiriyoruz. Ee, siz siz onun böyle yapmayın. üç kuruş fazla verin. yedi bin kilometre sonra lastiğinizi gittiğiniz yerden alın.
Niye canım? Enduro Market bedavaya vermiş diye söylenti çıkarmış bazıları.
Ya gerçek, gerçek.
Gerçek değil mi?
Latif abiye buradan sonsuz teşekkürler.
Şerefsizlik gerçek, doğru. Okey. Hadi öpüyorum.
Evet, günaydın. Kemerovo'da kaldığımız Gastinitsa Mamuturnaya olması lazım. Adını tam söyleyemiyorum. Şöyle çekerek gidelim. Ee, eski bir uçuş okulu burası.
Şimdi paraşüt okuluymuş.
Evet, şimdi paraşüt okulu. Çok güzel bir misafirhanesi vardı. Böyle bahçe içinde, huzur içinde. Ee, bugün yirmi dört Haziran Cumartesi, saat dokuz yirmi. Hava sıcaklığı on sekiz, on sekiz on dokuz derece.
Serbest abi gel.
İrtifa yüz elli. Hava uzun zamandan sonra ilk defa, yani yaklaşık on gündür, değil mi hocam? on gündür neredeyse
on gündür yağmurlukla sürüyoruz ya. Daha ötesi var mı?
açık bir havada, daha moralli olarak, daha böyle umut dolu olarak doğuya doğru yolculuğumuza devam ediyoruz.
Oh.
Bugünkü e, sürüşümüz biraz uz- en uzun sürüşlerimizden bir tanesi olacak. Eğer yaparsak. beş yüz yetmiş altı kilometre Krasnoyarsk'a, Kemerovo'dan çıkarak Krasnoyarsk'a varma hedefindeyiz. Doğuya gittikçe şehirlerde öyle bir kötüleşme şey olma olmuyor.
Nasıl?
Hatta tam tersine daha modern tesislerle falan karşılaşmaya başladık, değil mi hocam?
Evet abi.
Yani e, medeniyeti batısından doğusuna her yere götürmüşler.
Evet. seksen yılda.
Binalar çok güzel ama.
Evet. Evet.
Bunlar muhtemelen Sovyet öncesi.
Korumuşlar da yani. yüz sene.
Evet.
Sovyet öncesi dediğin yüz, yüz altı, yüz, yüz yedi sene oluyor.
E tabi Çarlığın son döneminde özellikle bu şehirler büyük bir yükseliş gösteriyor.
Devrimden.
bin sekiz yüzlerin sonunda. Bu şehirlerin geçmişteki en önemli vasfı kürk ticareti ve uzun yıllar bu bölge çay ticaretinin ana merkezi haline geliyor.
Su yollarıyla Avrupa'ya çay taşıyorlar içinde.
Alpler gibi değil mi? Ne kadar güzel. Tenere.
Yağmurlukları çekmiş amcam, üşümüş.
Veyahut da yağmurdan geliyor. <laughs>
Yok yok, yağmur yok.
Umarım, umarım.
Evet, Krasnoyarsk'a yaklaşık yüz yüz on kilometre kadar kaldı. Gözümüzün alabildiği yer orman. Bu akşam e, Krasnoyarsk'ta evet bike post dediler.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyoruz ama ge- gelin dediler, bekliyoruz dediler. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. <laughs>
Sanırım varmamız gereken yere yaklaşık altmış kilometre falan kaldı. Bir şöyle kahve molası verdik. Aa, her şey normal burada. Bir sıkıntı yok yani herhalde Rostov tarafında bir küçük o olaylar varmış da Putin reis biliyorsun izin vermez bunlara. Her şey yolunda. Her, herkese de ayrıca selamlar. Ve evet, Krasnoyarsk'a geldik. Saat sekize geliyor. sekize çeyrek var falan. Daha önce de iki bin on beşte gelmiştim buraya. Tam onu anlatıyordum Levent abi. Güzel bir öğrenci evinde kalmıştım burada. Hatta öğrenci evinde kaldığım çocuk fizikle matematik çift ana dal yapıyormuş. Bana Rusça fizik bir kitabı vermişti. Hala durur bende. Buradan şimdi e, Krasnoyarsk Motor Kulübü'ne gidiyoruz. Sanırım orada bir iki gün kalıp işte motorların da bakımını yapacağız hem. Rusya'da benim gördüğüm her şehirden böyle bir nehir geçiyor abi. Hepsinden istisnasız.
Çok güzel, çok. Evet, Krasnoyarsk'a yavaş yavaş dalıyoruz. Rahat bir trafiği var. Geniş caddeler. Sovyet yapılaşma sistemini çok değiştirmiyorlar. Tabii ki bir kültür sonuçta o.
Bak sağdaki Ikea'mış, adı değişmiş Ikea'nın.
Gerçekten. İçinde yine ikiye satılıyordur onun.
Büyük ihtimal. Adı Lenta olmuş abi.
Lenta. İyi.
Lenta. Evet, burası şehrin girişi.
Evet.
Bir sürü A V M gördüğünüz gibi.
Markalar çekilmiş ama aynen adı değil.
Ne? Sport Master bak bu buranın Decathlon'u. Sport Master Pro şu ilk şey.
Ha.
Böylece tabii Kiril alfa-, alfabesi okuduğumuzu da
Kayıtlara.
kayıtlara geçti.
Gir abi içeri, solda diyor. Sinyal açık kalmış senin yine ama sen bilirsin. Devam et. Düz git diyor aga. Sola diyor buradan.
Karşı.
Gördün mü bir yer?
Tamam. Vallahi bir şeyler var ama neresi bilemedim.
Vallahi burası diyor. Tam karşımız diyor hatta. Evet, burası diyor aga.
Şurada bir motor var.
Rus bayrağı var.
Hı?
Tamam, iki tane motor var burada.
Yanına mı çekiyorsun?
Aha.
Yaklaşık üç hafta sonra tekerleri çıkartıyoruz. üç haftadır yanımızda taşıdık. Levent abi söktü. Sağ olsun arkadaşlar bizi ağırlıyor bugün. Şur, şuradaki motokulüpteyiz. Aha, senin ben ağzını yerim, gel. Çeksene şunu, gel.
Eyrak, Eyrak, ay.
Gel.
İki, üç. Evet, bugün akşamüstü önceden haberleştiğimiz gibi Krasnoyarsk Motor Kulübü A M P'ye geldik. Andrei ve Anya. Ee, şimdi Özhan da sticker yapıştırma seremonisini gerçekleştiriyor.
Türkiye.
Турция, ой, Раша!
Ha. <laughs>
Evet, böyle işte duşumuzu aldık. Şöyle karşıda duşu göstereyim.
Odada da kalacağız da.
Çamaşır makinesi var. Şurası da kalacağımız odalar. Tahtadan bir yapı. Çok güzel. İki gün buradayız. Daha kapıdan girdik hemen motoru şeye e, padoka alıp hemen lastik değiştirip zinciri takmaya kalkıştılar.
Pedoka. İşte Pedoka alalım tekerleri çevirmeye ya çalıştılar dedik, biz kalacağız dedim.
Dedik ya o zaman yarın sabah da göndereceklerdi bizi ama dedik ya bir gün kalalım da.
Easy.
Evet hocam.
Güzel güzel, gayet böyle dekoratif bir yer.
Evet.
Aa, bu, bu gece yarın buradayız, sonra bakacağız duruma.
Keyfimiz yerinde. Spasiba.
Ne yaptın abi?
Pet şişeden biraya devam.
Hadi bakalım.
Silik gibi ama olsun.
<laughs> Sen yap bunu.
Вот так вот могу. Тут локти.
Okey. Yok abi.
on kilo falan o ya.
Рекорды. Рекорд.
Record. Hop hop hop, masa kalkıyor.
Не.
Nazroya.
Nazdrovya.
За знакомство.
Welcome and uh, nice to meet you.
You too, thank you.
Thank you. Spasiba. Spasiba.
И вам спасибо.
Сводит с ума и твой вчерашний мальчишка с букетом наперевес. Ее терзает звонок. Нет горечи, нет грусти, звонок звенит, нет слада. Она его не пустит, так надо. Окончен школьный роман, махнув сиреневый.
Evet, e, Bike Post'taki hemen altındaki lastikçide önce Levent abinin tekerleri değiştireceğiz değil mi abi?
Hı hı.
Sonra benimkileri şu anda arka tekeri söküyoruz.
Özhan lastikleri açıyor. Mişa lastikleri söküyor.
Motoru bu şekilde askıya aldık.
Sadece motor sürmüyoruz. Aynı zamanda motorların bakımını da kendimiz yapıyoruz. Yolda kalmanın şartlarından biri de kendinize olduğu kadar motorunuza da iyi bakmanız tabii.
Lastiği değiştirirken biraz sonra zincir değiştirmeye gideceğiz. Arka dişliyi de değiştirelim dedik. Ustamız Özhan'dan öğrendiğimiz kadarıyla YouTube videolarını izleyerek büyüdük biz.
Estağfurullah.
Özhan Ünverdi'nin. Honda kıvrak motor Bodrum'dan alınmış olan parçalarımızı ta Krasnoyarsk'ta takmak nasip oluyor.
Kolay gelsin. Evet, Levent abinin zincir değişimi merasimi devam ediyor. E, neresi burası? Power Garage. Power Garage'a geldik şimdi Krasnoyarsk'ta. Hmm, arkadaşım motosiklet müzesine geldik. Adamın şahsi motosiklet müzesi var. Şahsi. Nasıl? Az sonra tek tek çekeriz motorları. Bu ar- arkadaşım. Nice one. Bu Zündapp e, Nazi Almanyası tarafından çöl, çölde gitmek için yapılmış. E, ilginç tarafı, bana ilginç gelen, arka tekerde diferansiyel var. O, o diferansiyel e, sepetin tekerini de döndürüyor. İsterseniz şuradaki kolla diferansiyeli ayırıp bir tek gücü arka tekerden, işte motorun kendi arka tekerinden alıyorsunuz. İsterseniz diferansiyeli kilitleyip öbür tekere kadar gidiyor. İlk kez böyle bir şey görüyorum. İnanılmaz bir mühendislik. Bu da az önceki Zündapp'a benzeyen B M W modeli R yetmiş beş. Silah koleksiyonu. Tüfek koleksiyonu. Şöyle çekelim bunları da. Bu da Harley Davidson askeri modeli. Bunu ben belgesellerde görmüştüm. Tek tek parçaları nasıl toplamış şuralarda görülüyor. Ne halde parçalar. Tek tek restore etmiş. bin dokuz yüz otuz yedi model bir bisiklet. Biraz su. Ancak bu kadar restore edebilmiş bunu. Çeşitli miğferler. Yine askeri parçalar. Bu da zamanında Rusların yine askeri amaçlı yaptığı bir motosiklet. Bu da Ural. Sepetli bir Ural, sivil amaçlı bu. Ural M altmış iki. Çok şık, çok güzel restore edilmiş. Çok güzel toparlamış. Bu da şimdiki Audi. O zamanki adıyla D K W'nin Rus kopyası İş. İş kırk dokuz. Bu da bildiğimiz Jawa. Jawa'nın sepetlisi.
Помог приятелю устроиться на работу, отвел жену в театр, вечером в субботу под домом покормил бездомных.
Burası da Krasnoyarsk'un Göktürk'ü lüks semti. Evet, parayı bulan Ruslar böyle güzel evlerde ot- oturup pahalı arabalara biniyorlar. Bunların arkalarında villalar var. Bizi ağırlayan Alexander, işte kulüp başkanımız Andrei, diğer Andrei. Bu da bizle kalacak motorcu arkadaş. Evet.
Şu anda sticker yapıştırma töreniyle karşı karşıyayız. Motoput dedikleri, işte traveler'lara burada motoput diyorlar.
Spasibo bolşoy.
Улыбнулся прохожему на улице просто так, уступил место в метро пожилому человеку, объяснил туристу, как найти Москву-реку, сходил в магазин и избавил маму от тяжелой ноши. Все потому, что человек хороший. Все потому, что человек хороший. Остановился на трассе и подвез до города женщину с ребенком и без всякого повода дотянул на буксире до заправки чужую машину.
Artık BAM'a girmeden e, yağ, yağ filtresini değiştireceğiz. E, bugün yağ filtresini de değiştireceğiz. Temiz temiz BAM'a girelim diyoruz. Yani müzikle birlikte çok güzel. Russian style.
Или шины. Подарил жене цветы внезапно среди недели. На Новый год в кругу семьи выпивали и ели. Помог потом своей бабушке в поисках потерявшейся броши. Все потому, что человек хороший. Все потому, что человек хороший. Жизнь несправедлива и закончится все равно, что бы там ни показывали и не рассказывали в кино, и даже если черных полос в ней действительно больше. Важно, что кто-то из нас человек хороший. Человек хороший. Важно, что кто-то из нас человек хороший.